Evet, tekrar sizlerle beraberiz. Maalesef çok üzücü. Yenice Çan yolunda iki araç kafa kafaya çarpıştı. beş veya altı tane can kaybı var. Bizler buraya geldik. Kazayı takip ediyoruz. Sizlere de en sıcak bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bu bilgileri verirken maalesef olumsuzluklarla da karşılaşıyoruz. Evet, kaza yerinde şu anda itfaiye ekipleri, jandarma ekipleri, ambulanslar kaza yerinde. E, çok sayıda burada siyasetçi görevli kaza yerine ulaştı. Şu anda Çan Yenice yolu kapalı durumda. İki araç kafa kafaya çok şiddetli çarpıştı. Evet, bizler de e, olay yerinden biraz uzaklaştırıyoruz. E, soruşturmanın daha iyi yürütülmesi için basın mensuplarına yer vermiyorlar. E, sizlere de e, buradan açıklamak zorunda kalıyoruz. Evet, Yenice Belediye Başkanı Veysel Acar buraya geldi. AK Parti Yenice İlçe Başkanı Harun Deniz burada. İl Genel Meclis üyelerimiz burada. Ee, Yenice'den siyaset ve bürokrat da olanların hepsi kaza yerinde. Evet, e, sizlere an an gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum ama e, kaza yerinde sıcak bilgiler, çok olumsuzluklar da var. Evet, yol şu anda Çan yolu kapalı durumda. Evet, şöyle şuradan gösterelim. Evet, şu anda cenaze yakınları kaza yerindeler. Evet, burası savaş alanı gibi. Çok kötü.
Bilgi alabildin mi abi durum nasıl?
Vefat var abi.
Evet, soruşturmanın iyi yönetilmesi için basın mensuplarına da dışarıya alıyorlar.
Efendim? Allah. Demek ki kafamda
Evet, çok kötü, çok şiddetli bir çarpışma. İki araç kafa kafaya çarpıştı. Maalesef beş veya altı can kaybı var. Şu anda can kayıpları araçların altında. Sizlere bunu göstermiyoruz. Evet, kimlik tespitleri yapılacak. Allah böyle acılar kimseye vermesin. Gerçekten çok feci. Evet, kaza nasıl yaşandı tam e, bilgimiz yok. Bir gün önce e, bu yolda asfaltlama çalışması vardı. E, mıcırlı bir yol ama çalışma tamamlandı. Yol hizmete açıldı. Trafik akışı iyi sağlanıyordu. Ama bugün maalesef e, saat yirmi otuz yirmi kırk beş sıralarında bu kaza yaşandı. Evet, şu an için Çan-Yenice yolu kapalı durumda. Burayı kullanacak sürücüler alternatif yolları kullansınlar.
Levent Çanaktüel çağırıyor.
Abi canlı yayındayım. Tamam abi, söylemek istediğin varsa. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ay çağırıyor.
Evet arkadaşlar, gelişmeleri sizlere aktaracağım. Şu anda tüm birimler olay yerinde. İtfaiye ekipleri, ambulanslar, iş makineleri.
Fazla geldi.
Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek, biraz sonra tekrar görüşeceğiz.
Kaç ölü bu sadece?